Yani anlayacağın kıstırdılar abi. Öyle. Benim tek istediğim bir yuva kurmaktı hem kendime hem Cemre'ye. Ama yok, kurdurtmayacaklar. Devletin adamı Alparslan, Dündar'ı, Kemal'i, Harun Rona'sı. Yani köşeye sıkıştırdılar abi. Anladın mı yani ne yapacağımı bilemiyorum.
Ee, Mustafa'm, işin zor. Harun Rona kurnazı karda yürür, izini belli etmez. O seni çözse bile açık etmeyecektir ilk etapta. Ondan tehlikelisi Alparslan Efendi. Gece kurtla beraber sürüye dalar, sabah çobanla ağıt tutar. Dündarsa tehlikeli adamdır ama merttir. Hasmın merdine can kurban.
Hasım mısınız Dündar'la?
<laughs> Aşk ne güçlü bir şey değil mi? Seni senden koparıyor, fırlatıp atıyor. Bir bakıyorsun, dünün fırtına Mustafa'sı çoluk çocuğa karışmış. Ustabaşı Mustafaoğlu vermiş.
Öyle oldu.
Ha, Eşini de kaybetmişsin. Başın sağ olsun.
Sağ ol abi. Dostlar sağ olsun.
Ama diyorsun ki yeni bir sevda var başımda. Demek Figen'e Mustafa'm.
Öyle abi. Bilmiyorum, bazen ben de düşünüyorum acaba haksızlık mı ediyorum diye. Çok mu erken oldu diye. Ama diğer yandan da engel olamıyorum. Yani Figen'in kalbime akmasına engel olamıyorum. Öyle yani.
Bana deseydin ki abi Figen dul, onun da çocuğu var. O zaman derdim ki Figen de bu saatte beni çocuğumla kim alır demiş. Bir Köroğlu, bir Ayvaz yaşar gideriz diye düşünmüş.
Yok abi. Öyle değil.
Gencecik bir kız, dul ve çocuklu, üstelik katil yaftasıyla dolaşan bir adama evet diyorsa sevdası büyüktür. Sevdanın hakkını vermek de delikanlılığın gereği. Sen ve ben beraber aşacağız bu işi Mustafa.
Nasıl abi? Aşacağız da nasıl aşacağız?
Aziz Bey, kahvaltı hazır. Figen Hanım da uyandı.
Tamam evlat. Önce bir nefes almakla başla Mustafa'm. Günaydın kızım. Bugün tanışmak nasip oldu. Ben Aziz Baran.
Merhaba, memnun oldum. Ben de Figen.
Dilerim sizi iyi ağırlayabilmişizdir kızım.
Yani çok güzeldi her şey. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Eh, hadi bir iki lokma bir şeyler yiyelim.
Ee, siz başlayın, ben hemen bir telefon edip geleceğim.
Buyurun. Buyurun.
Ee, Mustafa sizin eski bir kabadayı olduğunuzu söyledi.
Eskiliğim doğrudur. Kabadayıyı bilmem.
Peki siz nasıl tanıştınız? Yani nereden tanıyorsunuz Mustafa'yı?
Anlatmıştır. Hayatımı kurtardı tesadüfen. Can borcum olduğu için bir şeyler yapayım istedim. Parayı da puldu. İşte öyle şeyler. Hiçbirini istemedi. Gururlu adam. Sen de anlamışsındır zaten. Ara sıra gelirdi. Yani ben içeriye girene kadar. Hani sohbet, muhabbet, çay, kahve. Sonra da çekip giderdi.
Bu kadar mı?
Evet kızım, bu kadar. Kabadayı falan diyorsun da... Köroğlu da bir kabadayı değil miydi?
Hayır değildi. Köroğlu zorbaya baş kaldırdı. Zayıf korkutmadı. Yani sizin evinizdeyiz. Yani çok güzel bir gece geçirdik. Şimdi de sofranızdayım ama dürüstçe ne düşündüğümü ifade etmezsem.
Kendine olan saygını kaybedersin değil mi kızım?
Evet.
Kendisine saygısı olmayan başkasına da gösteremez.
Öyle.
Dürüstlüğün için çok teşekkür ederim kızım. Ailen seninle gurur duyuyordur. İznin olursa tek bir şey söylemek istiyorum.
Tabii buyurun.
Gördüklerinin yarısına inan, duyduklarına hiç inanma.
Beni yargılamak için de acele etme. Biraz zaman tanı. Hem kendine hem bana.
Biraz ileri mi gittim?
Yo yo. Beraber yol aldık diyelim buna.
Kusura bakmayın, uzadı biraz.
Hadi buyurun.